Bu elbise burnumu sıkıyor biraz.
Biliyorum ablacığım da bugünlük idare et olur mu? Ne olur.
Alacağım ben sana alacağım. Hem de en güzellerini alacağım. Sen merak etme.
Gelinlik gibi olanlardan al. Olur mu abla?
<laughs> Söz kız onlardan alacağım. Dursanıza bir dakika şurada. Ben Berkant'ın yanına gidiyorum.
Dur dur gitme şimdi, laf olur.
Kızım bir şey konuşmam lazım çocukla.
Olsun ya, otur iki dakika.
Yeni mi geldiniz?
Evet Fatma abla, yeni geldik.
Ben de yanınıza oturayım.
Gel.
Ay buradan çok güzel görünüyor sahne. Ayşeciğim ne güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Nereden çıktı şimdi bu ya? Bir çıkar yine.
Duyacak.
Aman duyarsa duysun be. Sanki meşhur biri var sahnede. Şuna baksana. Geri zekalı.
Yavaş be, ödümüzü patlattın. Besmele çek oğlum. Çek yoksa anam bizi dövecek.
Mehmet al ablam. Gel. Ye.
Ne istiyor gene?
Ne isteyecek? Ev buldunuz mu diye soruyor.
Arıyoruz diyemedin mi?
Yaşıtlarım geçsin eğlensin.
Ee, ne yapacakmışız?
Ben burada ihtiyar gibi televizyon karşısında elma kemireyim.
Abin de bir tuhaf. Neyle biriktireceğiz? Bilmiyor mu durumumuzu? Gelen gidiyor.
Salim, şu nişana biz de bir uzaktan bakaydık be.
Ee, uzaktan bakıp ne yapacağız kız?
Ay çok içim sıkıldı. Yani havamız değişirdi, böyle bir yürümüş olurduk.
Vallahi hiç halim yok gülüm. Sen bu filmi beğenmedin mi? Başka kanal değiştireyim.
Ay yok yok, sen seyret.
Pantolonumu getir.
Ben gidip bir Fatma'ya bakayım.
Ben de dosya alacağım baba. Baba ben de alacağım. Ben de alacağım dosya.
Dur lan şimdi. Başlarım dosyandan. Şurada bir laf konuşuyoruz. Senin bu abin bizi ne sanıyor?
Ama ne bileyim ben, ona sor. Sen niye konuşmuyorsun? Arada ben kaldım. <laughs> Anne bana da kaldı. Hadi.
Hadi Allah tamamını erdirsin.
Sağ olun.
Kızlar ben gidiyorum. Biz de birazdan gideriz Fatma abla.
İyi hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nihayet. Nereye? Kızım bir meseleyi konuşacağım sevgilimle. Sen de asker gibi başımda Allah'ım ya.
Şişt. Ne oldu kız? Ha? Hiç pas vermedin. Bu kadar da karşında köçek gibi dans ettim ya.
Ya dur oğlum ya. Ben o kafada değilim şimdi. Bir meselemiz var çok derin.
Ne meselesiymiş o ya?
Hamileyim ben.
Nasıl olur lan?
Sana sormalı Berkant Bey. Nasıl oldu acaba bu iş?
Kızım ne yaptın sen ya böyle? Ben seni korunuyor sanıyordum.
Korunmuyordum lan. Korunmuyordum. Ne bileyim ben nasıl yapılıyor o iş. Uzman <laughs> var karşında.
Tamam tamam sus tamam bağırma tamam. Tamam çözeriz. Şu arkadaşlarını falan sor bakalım bildikleri bir doktor vardır. Kaç para yapıyorlarmış şu kürtajı?
Aldırayım mı yani?
E yani.
Vay be. Anladım ben senin olayını. Biz Leyla olmayı göze aldık ama kimsenin Mecnun olmaya yüreği yetmiyormuş meğer. Gerçek yüzünüz buymuş Berkant Bey.
Ya kızım bırak şimdi yüreği böbreği ya. Kaç para tutar ki bu şey? Tamam yarısını ben veririm tamam. Kardeş payı yani anladın?
Ha onu bile tam yapmayacaksın yani. Ben de seni adam sanmıştım lan.
Ya kızım param olsa vermez miyim ya? Bak daha telefonun taksidi bitmedi.
Şimdi bitti işte gerizekalı.
Ne yaptın lan sen?
E sen niye gelmedin nişana?
Hususi arayıp çağırdılar ama kafam kaldırmaz diye gitmedim. Ee, gördün mü bizimkileri?
Hmm, oradaydılar.
Gidin dedik ama bu saat oldu yoklar bak. Kız dediğim bu vakitte evinde olur ama nerede? Bizim adam usturuplu höt söt yapan adam değil ki. Gevşek biliyor musun?
Aman genç onlar Pervin'cim ya. Gezip tozacaklar tabii. Aşık olacaklar sonra. Gizli gizli buluşacaklar. Uzun uzun bakışacaklar. <laughs> Ayol biz de yapmadık bu kızken.
Kız sen bir şey mi biliyorsun? Allah aşkına söyle. Bak üvey de olsa analarıyım onların. Kız söylesene.
Ay yok söylemem canım, benden duymuş olma.
Anladım ben. Asiye'yi diyorsun değil mi? Kimle karıştırıyor Aspam?
Yok Asiye değil. Mine. Hanife'nin oğlan var ya Ali. Onunla bakışıyorlardı nişanda.
Yok canım. Ali Mine'ye bakmaz. O boylu poslu çocuk. Ne yapsın Mine hımbılını?
Aa öyle deme kız. Allah için. Hamarat, uysal, su gibi kız Mine.
Ah, hadi ben kaçtım.
E peki sen bilirsin.
Ay.
Ayşe, ablacığım buradan ayrılma tamam mı? Ben hemen geleceğim.
Ben biraz bakınayım kardeşim.
Daha ikinci taksidi bitmedi lan bu telefonun manyak karı.
Kes lan sesini. Hala telefon diyorsun bana. Ne yapacağım ben bu karnımdakine? Hamileyim diyorum lan sana. Abla. Sen hamile misin? Evleneceksin lan benimle. Basacaksın nikahı. Sevmiyorsan sonra boşanır <laughs> olur gidersin. Hamileyim diyorum lan.
Adamı hasta etme kızım. Ne evlenmesi? Kaç yaşındayım lan ben daha? Psikopat mısın nesin? Yürü git başımdan.
Birader, akıllı ol.
Ali sen karışma kardeşim. Bu bizim hususi meselemiz.
Bağırma lan kıza yolun ortasında.
Oğlum yürü git lan.
Gitmezsem ne olur lan? He? Gitmezsem ne olur? Asiye, şimdi sen bu heriften hamile misin?
Asiye!
Sana ne be? Sana ne oluyor? Hesap mı vereceğim sana? Mine al şu manyağı başımdan. Ali sen karışma, gel buraya. Ali!
Lan sen benim sevgilimin ablasını böyle ortalıkta bırakacağını mı sandın? Lan bu kız!
Ne malum benden oldu kardeşim ha, ne malum? Belki üstüme kalmaya çalışıyor.
Allah belanı versin lan senin.
İspatın var mı kızım? Benden önce kaç herifle yattın kim bilir be? Şerefsiz!
Ay, Ali! Ali tamam. Sevmiştim lan seni. Çok sevmiştim hem de. Sen oradan bir canım diyordun, benim kalbim kaburgamın altına sığmıyordu burada.
Hadi. Gidiyoruz.
Abla gel, Ayşe'yi alıp gidelim ne olur, gel hadi.